otuz üçüncü bölüm, otuz üçüncü bölüm. HİNDİSTAN Türk Turan'dır. HİNDİSTAN Türk Turan'dır. Nokta. Kardeşlerim, kardeşlerim, müminlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu. Arkadaşlar, hoşuma gidiyor. Mutluyum. Mutluyum çok sayıda. Bakın, çok sayıda. Orijinal ana kaynaklar, belgelerle bu HİNDİSTAN tarihini anlatmak gerçekten bana bir onur, onur veriyor arkadaşlar. Bunlar çünkü bulup e, Türkçe çevirip anlatmak, anlatmak gerçekten insana bir haz veriyor ya. Çünkü arkadaşlar üzülüyorum dedim, her zaman söylemişim ya. Bu tarihimizi saklamasaydı seksen beş seneden beri. İnsanlarımız bilseydi, bakın insanlarımız bilseydi. Bakın arkadaşlar çok değişik yerlerde olurduk. Değişik yerlerde olurduk arkadaşlar. Kimse kimseye düşmezdi. Kardeş kardeş öldürmezdi. Bilirdi. Hepsi Türk Turan kardeşler. Bilirlerdi arkadaşlar. Bunlar çok önemli ya. Bunlar çok önemli. Öğretilmedi arkadaşlar. Öğretilmedi. Ya dedim ya adamlar asırlar boyunca arkadaşlar ya bu yapıtlarını, kitaplarını bakın ta oralara gitmişler. Dedim ya gezginler gezgini olsun, haritacısı olsun, coğrafyacısı olsun, budun betimcisi olsun, arkeoloğu olsun arkadaşlar. Dil bilimcisi olsun, antropoloğu olsun. Dedim ya aynı zamanda doktorlar olsun, zoologlar olsun, biyolojistler, biyologlar olsun. Hepsi arkadaşlar bakın. Biyolojistler hepsi araştırmışlardır dedim ya. Ya binlerce kitap arkadaşlar. Binlerce kitap ya arkadaşlar, her kitabın içinde Türk Turan var ya. Türk Turan gerçeği var arkadaşlar ya. Kitabımızı okuyalım arkadaşlar. Dedim ya arkadaşlar her, her hafta değişik bir kaynaktır. Orijinal kaynaktır. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar bunlar çok önemli. Durmak yok, durmak yok. Arkadaşlar bu bilimsel ve akademik araştırmalar. Araştırmalar. Bunun yapıldığı tarihte bin dokuz, e, kitabın yazılı tarih bin dokuz yüz yirmi dört. bin dokuz yüz yirmi dört. elli sene boyunca üzerinde üzerinde çalışmış olduğum çalışmış olduğum bu Dravidian ailesini, bu Dravidian ailesini oluşturanlar, oluşturanlar Munduriler, Munduriler dil olarak Tamillerle akrabadırlar. Tamillerle akrabadırlar.
Yol, yurt olarak, yol, yurt olarak bu Turanlı Dravidenler, bu Turanlı Dravidenler Hindistan'ın içine girip, girip, gelip yerleşmişlerdir. Yerleşmişlerdir. Tekrar okuyacağız arkadaşlar. elli sene boyunca üzerinde çalışmış olduğum bu Dravidenler, Dravidenler ailesini oluşturanlar Munduriler. Munduriler dil olarak Tamillerle akrabadırlar. Akrabadırlar. Yol, yurt olarak, yol, yurt olarak bu Turanlı Dravidenler, Turanlı Dravidenler Hindistan'ın içine girip yerleşmişlerdi. Bugünkü, bugünkü modern Dravidenler, bugünkü modern Dravidenler e, Bomerap, Bomerap, pardon, <laughs> özür dilerim, bumerang şeklini almışlardır. Bumerang, bumerang şeklini almışlardır. Kıyaslamalı olarak, kıyaslamalı olarak yapılan, yapılan kafataslar üzerinde, kafataslar üzerindeki araştırmalarda, araştırmalarda Avustralyalı, Avustralyalı yerlilerle, yerlilerle Dravidenler, Dravidenler aynı çıkmışlardır. Aynı çıkmışlardır. Demiştik oberijinler. Avusturyalı oberijinler. Ne demiştik? Türk Turan ailesinden demiştik. Akrabamız demiştik. Daha sonraları birbirlerine birbirlerine bağlı e, bağlı kalarak Dravidyas, Dravidyas, Mundraslar, Mundraslar, Siyahiler, Andamanlar, Andamaslar ve de ve de Pilingiller, Pilin, Pili, Pin, pardon, Pilingiller ve Filipinliler oluşmuştur bunların toplamından. Bunların toplamından Filipinler oluşmuştur. Bunlar primitif zamanlardaki Turavidenli, primitif zamanlardaki Turanlı Dravidenlerdir. Kıyaslamalı olarak, kıyaslamalı olarak yapılan kafataslar üzerindeki araştırmalarda Avustralyalı yerlilerle Dravidenler aynı çıkmışlardır kafatası olarak. Kafatası olarak. Daha sonra birbirlerine bağlı kalarak, bağlı kalarak Draviden, Dravidyas, Munduraslar, Siyahiler, Andamaslar ve de Filipinliler, bunlar Filipinliler oluşmuştur, olmuştur. Bunlar primitif zamandaki, primitif zamandaki Turanlı Dravidenlerdir. Turanlı Dravidenlerdir. Bunların hepsi Sir, Sir William Hunter'in, Hunter'ın William Hunter Hunter'ın yazdığı, yazdığı Hindistan'ın kuzeyinden, kuzeyinden, kuzeyinden Hindistan'a giriş yapmışlardır. Bunlar Turanlı Dravidenlerdir. Turanlı Dravidenlerdir. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? bin dokuz yüz yirmi dört yılına ait orijinal kaynaktır. Kafataslar arkadaşlar, kafataslar. Gel üzülme ya, dedim ya. Hepimiz bir aileyiz. Hepimiz akrabayız arkadaşlar dedim işte. Çünkü ırk diye bir şey yoktur arkadaşlar. Irk diye bir şey yoktur. Burada karışımlar vardır. Ten karışımı değil mi? Karışımdan Türk Turan toplumu oluşmuştur. Dünya toplumu oluşmuştur arkadaşlar. Bak oberijinler ya. Hindistan'dakiler ya. Unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Bunlar önemli bilgiler. Çok önemli bilgiler. Değil mi? Ya adamlar ne güzel yazmışlar ya. Ne güzel. İdealistçe yazmışlar, atmışlar Türk Turan gerçeğini ya. Geldi. Üzülüyorsun arkadaşlar yani. seksen beş sene saklanmazsa şu tarih. Öğretilse okullarda bambaşka şeyler orada yani. Bambaşka şeyler orada arkadaşlar. Ha ne diyeyim ya. Gerçekten ne diyeyim. Arkadaşlar size videolarla paylaşın yani. Bak dostlarınızla, arkadaşlarınızla yani yüreğinde Türk Turan'ı yaşatan insanlarımıza lütfen paylaşın, anlatın. Değil mi? Bilmeyen bilsin, bilen, duymayan haber versin. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Paylaşalım, paylaşalım. Bunu unutmayalım. Hoşça kalın, hoşça kalın. Gelecek, e, gelecek yayında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Sağlıcakla kalın.